Chip Test Merkezi'nden merhaba. Dizüstü bilgisayar kategorisi alt kategorilerde çeşitleniyor. Her kullanıcının ihtiyacını karşılayacak cinste seçenek mevcut. Standart dizüstü bilgisayarların yanında ultrabook'ları ve ekranlara ayrılabilen tablet PC modelleri de görebiliyoruz. Bugün inceleyeceğimiz Toshiba'nın Satellite Radius 11 isimli modeli ise hibrit bir cihaz. Daha önce incelediğimiz Lenovo'nun Yoga 2 Pro ve Yoga 11 gibi modelleriyle türdeş olan Radius 11 böylece esnek kullanım ihtiyacını çözmek için raflarda yakında kendine yer bulacak. Evet, incelediğimiz Radius 11 modeli henüz satışta değil. Ancak çok kısa bir süre sonra ülkemizde satışa sunulacağına yönelik bilgisinin verildiğini söyleyelim ve şimdi Radius 11'e daha yakından bakalım. Satellite Radius 11 çok amaçlı kullanım gözetleyerek hazırlanmış bir hibrit dizüstü bilgisayar. Ekranı 360 derece çevrilebilen Radius 11 kullanıcılara 5 farklı kullanım şekli sunuyor. Bunlar arasında sunum modu, masaüstü modu, tablet modu ve izleyici modun yanı sıra elbette standart olarak kullanım olarak da dizüstü modu sunuluyor. 11.6 inç ekranı sahibi olan Radius 11 böylece kompakt boyutlarda rahatlıkla çantaya atıp yanınıza taşıyabileceğiniz cihazın ağırlığı ise yalnızca 1.3 kilogram, kalınlığı ise 21 mm. Kompakt boyutların yanında tasarımı güzel görünen dizüstü böylece beğeni kazanabiliyor. Klavyesi ve touchpad ile de ideal bir kullanım sunduğunu söyleyelim. Öte yandan Radius 11'in elbette ekrana dokunmatik özellik taşıyor. Böylece ekrana dokunarak işlem yapmanız mümkün hale geliyor. Çevre bağlantılarına bakalım. Sol tarafta bir USB 3.0 portu görüyoruz. Bunu sağ tarafta bir başka USB portu takip ediyor. Fakat buradaki 2.0 standardında yalnızca 2 USB portu olması da üzücü. Cihazda ayrıca bir HDMI ve kart okuyucu yuvası bulunuyor. Ekranın üstünde de bir webcam görüyoruz. Toshiba'nın neredeyse her dizüstü bilgisayarında gördüğümüz Harman Kardon hoparlörler Radius 11'de bulunmuyor. Burada DTS Sound destekli hoparlörler kullanılmış. Hoparlörlerin ses kalitesinin ise çok iyi olduğunu söylemek zor. Ortalama seviyede. Radius 11'de elimizdeki modelin tam ismi L10WB102. Cihazın farklı model seçenekleri olduğunu söyleyelim. Bizdeki modelin işlemcisi Pentium iken bir başka modelde Celeron işlemci bulunuyor. Pentium N3540 işlemcinin bulunduğu cihazda açıkçası en azından Core i3 işlemci görmek isterdik. Buradan bir puan kırıyoruz Radius 11'de. 2.16 GHz frekansta çalışan Radius 11 ayrıca teknik kadroda 4 GB RAM ve 500 GB sabit disk gibi öğelere yer veriyor. 4 GB RAM seviyesi bu cihaz için yeterli. Geniş depolama kapasitesi için 500 GB'lık sabit diskin yer aldığı cihazda ayrıca bir SSD ise bulunmuyor. Burada tercih kullanıcıya kalıyor. Eğer geniş disk kapasite istiyorsanız bu modeli tercih edebilir veya daha yüksek hız istiyorsanız SSD'nin olduğu bir modele yönelebilirsiniz. Crystal Disk Mark raporu da aldık elbette. Aldığımız sonuçları da paylaşalım. Okuma sırasında saniye 96 MB, yazma ise 92 MB şeklinde bir performans üretiyor bu cihazın hard diski.
Radius 11'in pil ömrü ise yaklaşık 5.5 saat civarında. Burada da söyleyebileceğimiz piyasada 8 saati rahat gören modellerin olduğu yönünde. O nedenle biz Radius 11'in pil ömrünü de kısa bulduk. İncelememizin yavaş yavaş sonuna gelirken yalnızca Radius 11'e özel olmayan bir özellikten bahsetmek gerekli. Evet, yalnızca Radius 11'e özel değil, zira bu özellik Toshiba'nın her cihazı için geçerli. Şubat ayının, yani bu ayın sonuna kadar kullanıcıların satın alacakları her cihazına 5 yıllık garanti desteği sağlayan Toshiba böylece kullanıcının en büyük kafa karışıklığını gidermiş oluyor. Öte yandan müşteri hizmetleri noktasında da oldukça ilgili olduğunu söylemek gerekli. Radius 11'de dahil olmak üzere satın alınacak olan diğer Toshiba notebook sahiplerine ücretsiz servis hizmeti sağlayan Toshiba bu hizmeti sunarken farklı noktalarda çözüm üretiyor. Online hizmet takibi, online canlı destek, çağrı merkezi desteği, adresten alım ve gönderim, online servis ve kargo takibi şeklinde pek çok çözümü olan Toshiba böylece satış sonrası destek konusunda bizden de tam puan aldı. Radius 11 kompakt boyutlarıyla mobil ortamlarda rahatlıkla kullanılabilecek bir hibrit dizüstü bilgisayar modeli. Tasarım ve farklı şekillerde kullanılabilmesiyle cihazı beğendik. Performans noktasında da yeterli olduğunu söyleyebiliriz. Elbette cihazda Pentium yerine en azından Core i3 işlemci tercih edilebilirmiş. Depolama konusunda da bir ayrıma gidilen Radius 11'de SSD yerine geniş kapasite isteyen kullanıcılara hitap edecek hard disk yerleştirilmiş. Toshiba'nın satış sonrası sunduğu kapsamlı desteğinin Radius 11'in de artı hanesine yazılanlar arasında olduğunu da tekrar hatırlatalım.